Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Bir yer var yer kürede, belki denizde, belki karada.
Belki gökte. <laughs> Havada değilse. <laughs> Nerede nerede?
Nerede, nerede?
İşte burada.
İşte burada.
<laughs> Avustralya kıtası.
Avustralya. Ve Avustralya ülkesi.
Yani?
Yani Sütlücüm, Avustralya hem bir kıta hem de bir ülke.
Yani?
Yani şimdi dünyamızda 7 kıta var ya Sütlücüm.
Evet canım, Asya, Avrupa, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika, Antarktika ve Avustralya.
Harikasın. İşte bu kıtaların içinde sadece Avustralya tek başına ülke olan tek kıta.
Tamam, şimdi anladım. Diğer bütün kıtalar bir sürü ülkenin bileşiminden oluşuyor ama burası tamamen tek bir ülke.
Harikasın.
<laughs>
Yani Avustralya hem bir ülke hem de bir kıta.
Enteresan. <laughs>
Evet. Avustralya'nın en ilginç özelliklerinden biri de ne biliyor musun?
Kangurular. <laughs>
Onu demeyecektim ama evet. Avustralya'nın kanguruları pek bir meşhur.
Ay, kesesinde de yavrusunu taşıyor canım benim.
<laughs>
<laughs>
Sütlü, biliyor musun? Avustralya'da yaşayan insan sayısının 2 katı kadar kanguru yaşıyormuş.
Ya ne kadar çok Ayça'cığım.
Evet ve Avustralya'nın en ilginç özelliklerinden biri de...
Koyunlar. <laughs>
Onu demeyecektim aslında ama evet haklısın.
Ayça'cığım koyunlara baksana bir sürü. <laughs>
Gerçekten burada çok fazla koyun var. Avustralya'da yaşayan insan sayısının tam 3 katı kadar koyun yaşıyormuş burada.
İnanılmaz Ayça'cığım. Ya kangurular ve koyunlarla dolu bir ülke. <laughs>
Ve Avustralya'nın en ilginç özelliklerinden birisi de...
Ornitorenk. <laughs>
<laughs> Onu da söylemeyecektim ama doğru.
Ya ilk defa bir ornitorenk görüyorum Ayça'cığım. Ördeğe benziyor. <laughs>
Avustralya'nın ornitorenkleri çok meşhur.
Ya görüntüsü de ismi kadar eğlenceli. Ornitorenk. <laughs>
Ornitorenk. Peki Avustralya'nın en ilginç özelliklerinden birisi ne biliyor musun?
Örümcek. <laughs>
Onu da söylemeyecektim ama doğru.
Ayça'cığım inanamıyorum. Kocaman bir örümcek.
Evet, çok fazla büyük. Avustralya'da çok fazla hayvan yaşıyor ve yaşayan hayvan türlerinin sadece %25'i keşfedilebilmiş.
Wow.
Burada binlerce tür karınca, örümcek ve sivrisinek var Sütlücüğüm.
Vay be, İnanılmaz bir şey Ayça'cığım. Kangurular, ornitorenkler, koyunlar, örümcekler ve böceklerle dolu bir ülke. <laughs>
Ve koalalar.
Ya canlarım benim, canlarım benim.
<laughs>
<laughs> Ay şunun güzelliğine bak Ayça'cığım.
Ve lir kuşu. Ve keseli sıçanlar.
<laughs> Ay Canım benim, çok tatlılar.
Ve Tazmanya canavarları.
Ay canım benim.
<laughs>
Bir dakika. Bir dakika Ayşe'cim. Bir dakika ya, sen şaka mı yapıyorsun?
Gayet ciddiyim.
Ama yani ben onu sadece çizgi film karakteri zannediyordum. Meğer gerçekmiş. <laughs>
Sütlücüm dedim ya, Avustralya'da bir sürü çeşit hayvan var.
Evet.
Peki Avustralya'nın en ilginç özelliklerinden birisi de ne biliyor musun?
Vay canına Ayça'cığım, bakar mısın? Yelkenliğe benzeyen bir bina. <laughs>
Bunu da söylemeyecektim ama olsun. Burası opera binası ve Avustralya'nın Sidney şehrinde bulunuyor. Peki burayı tasarlayan mimarın aklına böyle bir bina yapma fikri nasıl gelmiş biliyor musun?
Bence yelkenliyle denizde gezerken gelmiştir.
Hayır, portakal yerken.
<laughs> Ne? Ay, ama Ayşe'cim portakal yelkenli şey...
Evet.
Nasıl yani?
Portakal yerken.
<laughs>
<laughs> Mimar bir portakal yerken böyle bir bina yapmayı düşünmüş.
Ayşe'cim çok komiksin.
Şimdi o yelkenliğe benzeyen şekiller var ya, işte onları bir portakal gibi, böyle portakal dilimi gibi bir araya getirirsen kusursuz bir küre, yani tıpkı portakala benzeyen bir şekil çıkabiliyormuş.
Evet. Ha. Ya sanki kim gidip o parçaları bir araya getirebilir ki? İlginç. <laughs>
Ama Avustralya'nın en ilginç özelliklerinden birisi de,
Çin Seddi mi?
onu söylemeyecektim ama... Hayır Sütlücüm, Çin Seddi zaten Çin'de olur.
Ama Ayşe'cim baksana, ucu bucağı yok.
O zaten duvar değil, çit.
Çit mi?
Evet, dingo çiti.
Dingo çiti.
Dünyanın en uzun çiti. Dingo yalnızca Avustralya'da yaşayan yabani bir köpek türü.
He.
Ve bu köpek biraz saldırgan olduğu için bölgede yaşayan yerliler de koyunlarını bu köpeğe karşı korumak için dünyanın en uzun çitini yapmışlar.
Vay. Vay be, çok ilginç. <laughs>
Gerçekten çok ilginç. Ama Avustralya'nın en ilginç özelliklerinden birisi de ne biliyor musun?
Ay bir söyleyemedin şunu Ayşe'cim ya, sürekli en ilginç en ilginç deyip duruyorsun. Ay neymiş bu ülkenin en ilginç şeyi?
Uluru kayası.
<laughs> Bu muydu yani Ayşe'cim ya? Bir kayanın nesi ilginç olabilir ki? Yani o kadar şey gördük. En ilginci kaya mı olacak yani? Ay, o da ne? Ayça.
Ya Sütlücüm, kaya deyip geçme. Uluru kayası dünyanın tek parça halindeki en büyük kayası.
Vay be, çok büyük Ayşe'cim, çok enteresan.
Çok büyük Sütlücüm. Yüksekliği yaklaşık 350 metreymiş. Sağdan sola genişliği de yaklaşık 3 kilometre.
Vay be, inanılmaz Ayşe'cim ya. Çok büyük gerçekten. <laughs> Evet.
Ve bu kayanın en ilginç özelliklerinden birisi de ne biliyor musun?
Ne Ayşe'cim?
Gün içinde farklı renklerde görünebilmesi. Güneşten gelen ışınlar kayanın içindeki farklı içeriklere temas ediyor. Ve sen zaman içinde orayı sarı, kırmızı, mavi, yeşil bir sürü renkte görebiliyorsun.
Vay be, rengarenk, muhteşem. <laughs>
Ya Sütlücüm, bir de kayanın nesi ilginç olabilir diyordun. <laughs> Aa,
İnanılmaz Ayça'cığım.
nereye gidiyorsun?
Ay, gerçekten inanılmaz. <laughs>
Tabii şimdi kayayı çok ilginç buldu, gidip yakından incelemek istiyor. Da bu tarafta kaldı kaya.
Ayça. Ayça bu harika bir şey. Şunun sesine bak bak. Hayatımda hiç bu kadar büyük, rengarenk ve muhteşem bir flüt görmemiştim. <laughs>
Aa, hayır o flüt değil. Didgeridoo.
Didgeridoo.
Evet, buraya ait üflemeli bir çalgı. Ha ben de öyle muhteşem falan deyince o kayadan bahsediyorsun sanmıştım. Meğersem didgeridoo diyormuşsun.
Ayça'cığım çabuk gel, ben de üfleyeceğim.
Tamam geliyorum. İlginçlikler ülkesi Avustralya'dan şimdilik bu kadar. Başka bölümlerde görüşünceye kadar hoşça kalın.
Ayça! <laughs> Bak duyuyor musun bak.
Geliyorum, bekle.
Ayça bunu ben çalıyorum.